Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Dilerim Allah'tan iyisinizdir. Beni de soracak olursanız şükürler olsun iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Canım kardeşlerim, bugün de güzel bir hem mekik hem tığ oyası güzel bir arada şöyle bir model çıkardım. Bu kendi tasarımım. Kimse de görmedim. Tabii tığlarından birazcık oradan buradan aldım yani onu diyeyim. Ama bu mekikle bu şekilde kendim yaptım. Ee, benim önce şöyle bir mekiklerden çok yapıp göstermiştim. Önce mekiklerden şöyle motifler yapıp kestim, hazırladım. Bunlardan çok göstermiştim, izleyenler bilir. Bugün de bunlarla zaman kaybetmek istemiyorum. Sadece yazmaya geçirilişini göstermek istiyorum. Gerçekten şahane bir model, bakın. Çok da kolay. Tek sırada bitiyor. Sadece altını önce tığ battısını yaptım. İpliğim şöyle Lilac marka. Önceki ipliklerden numarası yok bunların, söylemiştim benim. E, iki zincirli tığ battısını önce yaptım. Şöyle hardal renkli bir yazmamın üzerine. Ondan sonra da tığla beraber hem oyasını yaptım hem mekiğini geçirdim. Gerçekten şahane, çok gösterişli, çok da kolay. Şimdi bunun yapılışını beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Canım kardeşlerim, önce yeniden başlamış gibi gösteriyorum. Şöyle bir ilmeğimi attım. Zincirimi yani tığıma sabitledim. Tığ battıların herhangi bir yerinden şu şekil giriyorum. Kenar olur, köşe olur, orta olur, hiç fark etmez. Şuradan girip herhangi birinden kapattım. Buna iki defa tığıma iplik aldım. Bir tığ battı değil, bir diğerinden girip bir ilmek aldım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. İki zincir çektim. Bir defa tığıma doladım. Çektiğim şu küçük trabzanın bir çiçek yuvası yaptım burada. Onun içerisinden girip iki bir, iki bir çektim. Tekrar bir defa doladım. Aynı yerden girip önce bir, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Aynı yerden girdim. İkişer ikişer çıktım. İki doladım. Aynı yerden girip önce bir, sonra iki, iki ve iki. Bu şekil çıkıp yaprağını yaptıktan sonra şu sarı yaprağını, ondan sonra örümcek koyup yuvamızı yapıyoruz. Şimdi bunu söküp devam edeceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, burada yaprağımı yapmışım. Şimdi burada bir zincir çektim. Sımsıkı böyle yerleştirdim. Birazcık tığımı uzatıp şu şekil şu kadar bir örümcek yaptım. Sıkıştırdım burayı. Tığımı çıkarıyorum. Bir tane motifimden alıyorum. Motifimin kiprikleri kendime taraf, kesip yaktığım taraf dışa doğru. Şuradan girdim. Aradan tığımı tuttum. Bu şekil ilmeğimi alıp motifin ortasından geçirip bir tane zincir çekip sıkıştırdım. Tekrar bir zincir çekip iyice yerleştirdim. Şimdi burada yine uzatıyorum örümceğimizi. Bir tane örümcek yaptım, sıkıştırdım. Aralarına bir, iki, üç, dört, beşinci de koymuşuz. bir, iki, üç, dört, beş. Şu beşinci tığ battıdan girdim. Sabitledim. Bir tane zincirimi çektim, sıkıştırdım. Pardon, buraya zincir çekmiyoruz. Çiçeğimizin yuvasını yapacağız. Kusura bakmayın. Ee, iki defa tığıma doladım. Bir değil, bir tane boşluk bıraktım. İkinci tığ battıdan giriyorum şuradan. İlmeğimi aldım. Demin gösterdiğim yaprak, sarı yaprağımızı yaptık. Üç defa da çıktım. İki zincirimi çektim. Bir defa doladım. Yaptığım bu trabzanın aradan giriyorum. iki bir iki bir. Bir defa doladım. Girdim. Önce bir, iki, iki çıktım. İki defa doladım. Aynı yere giriyorum. iki bir, iki bir, iki bir çıktım. iki doladım. Aynı yerden önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Şimdi üç defa doluyorum. Uzunca bir trabzan yapacağız. iki bir, uzatarak biraz iki bir, iki bir, iki bir çıktım. Yaprağımız bu şekil. Tepede üç tane zincirimi çekiyorum. Bu uzunca yaptığım trabzanın dipten içerisinden girip kapatıyorum. Ondan sonra sık iğne dizerek bu uzunca yaptığım trabzanı başa kadar sık iğne dizerek kaç tane alırsa Şu kadar bir daha çekiyorum. Sayısıyla da yapabilirsiniz. Aldığı kadar da yapabilirsiniz. En sonu dipteki yuvaya tekrar girip kapatıyorum. Bu kadar kolay. Sarı yaprağımız oluştu. Sıkıca bir zincirimi çektim. Şimdi yine örümceğimi uzatıyorum. Kapattım. Örümceğimi çıkardım. Birazcık küçük oldu gibi. Sıkıştırdım. Tığımı çıkardım. Motifimi aldım. İlmeğimi tekrar tığıma geçirip motifin içerisinden geçiriyorum. Burayı muntazamca tam bu kesilen yaktığım yere doğru getirin. Orta kısma sıkıca bir zincir çekip tekrar bir zincirle iyice kapatıyorum. Bu kadar basit canlar. Şimdi yine aynı şekilde uzatıyorum. Örümceğimi yaptım, kapattım. Yine aynı şekil iki, dört, beşinciye battık. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinciye batıp kapattım. Bu kadar canlar, öyle kolay, öyle rahatlıkla yapılan bir model ki hiç sıkıcı değil, çok da gösterişli. Sizin yerinizde olsam hemen başlarım. Tabii mekik bilmeyenler buralarına tığ, tığ oyasıyla güzel motif yapıp geçirebilirler. Burası da deminki gibi yine aynı. Sıkıştırdım burayı, iki defa tığıma doladım. Bir değil, bir diğer tığ battıdan girip iki, iki, iki çıktım. Yine aynı şekil iki zincir, bir defa doladım. Sarı yaprağımızı aynı şekil yapıyoruz. Bir defa doladım. Önce birini çıkıyorum, sonra iki, sonra iki, iki defa doluyorum. iki, iki, iki. Tekrar iki doluyorum. Önce tekini, sonra iki, iki, iki çıktım. En son trabzanı üç defa doluyorum. Biraz uzun olması için uzatarak üç defa da dört defa da çıktım. üç zincir çektim. Çektiğim trabzanın aradan girip sık iğnelerimizi yine bu şekil diziyoruz.
Dediğim gibi canlar, çok kolay, rahatlıkla yapılan, hiç sıkıcı değil. Başa kadar geldikten sonra tekrar aynı yuvadan girip sabitliyorum. Zincirimi çekip tekrar yine örümceğimi yapıyorum. Fazla da uzatıp sizi sıkmak istemiyorum canlar. Bu şekil gidiyor. Bir de burasını tabii ben biraz ütüledim. Bu biraz ütü isteyen şey. Şimdi şu anda biraz böyle yamuk yumuk durur gibi oluyor ama bu iplikler biliyorsunuz, yapanlar biliyor. Bir defa ütülendi mi asla daha bozulmuyor. Burasını ben ütü vurdum. Çok da güzel durdu. Tavsiye ederim yapmanızı. Umarım beğendiniz canlar. Sizden ricam, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, zil işaretini de tıklarsanız yeniden yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Beni de mutlu edersiniz, size de faydam olur. Bana, bana bugüne kadar destek veren, izleyen, yorumlar yapan tüm seyircilerime, tüm candan takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla, huzurla kalın inşallah.